Tükürük nedir? Kulağımızın önünde, çenenin altında ve dilin altındaki tükürük bezleri tarafından üretilen bir sıvıdır. Renki renksizdir, kıvamı özeldir ve akıcı bir özellikleri vardır. Tükürük sıvısı üretildikten sonra tükürük bezlerinden özel kanalcıklar aracılığıyla ağız boşluğuna taşınır. Bezler günde ortalama beş litreye yakın tükürük üretmektedir. Kulak önündeki tükürük bezinin kanalı üst büyük birinci büyük azının yakınına açılmaktadır. Diğer tükürük bezlerin kanalcıkları da dil altındaki ağız içine açılmaktadır. Yani küçük tükürük bezleri vardır. Aynı zamanda da e, büyük tükürük bezleri de e, mevcuttur. Tükürüğün ağız ve dişlere yararlı etkilerini e, say say bitmez. Tükürük dişlerin mekanik olarak temizler. Yani üzerindeki biriken gıdaları uzaklaştırır. Tükürük aynı zamanda dişleri çürümekten de korur. Ayrıca tükürük içinde bulundurduğu mayalarla ağız mukozasını da korur. E, tükürük bezlerinde e, bazı hastalıklar da e, çok e, sık meydana gelmektedir. Bunlardan en sık rastladığımız hastalıklardan bir tanesi tıkanıklıktır. Tıkanıklık çoğunlukla taş oluşumuna bağlı olduğu için parotis ve submandibuler dediğimiz bezlerde görülmektedir. Ve şikayetler tipik olarak yemek yerken ortaya çıkmaktadır. E, tükürüğün oluşmasını hızlandırır. Yemek yerken e, tükürüğün oluşumu hızlanır. Fakat tıkanıklıktan dolayı akıntı olmadığı için iltihaplanma ve şişlik ve ağrı ortaya çıkar. Şişlik ve ödem e, tam olarak tıkanıklık e, meydana gelmemişse yemek yerken e, meydana gelir ve bir süre sonra iner. Fakat e, bir sonraki yemeği yedikten sonra eğer tam bir tıkanıklık olmuşsa şişkinlik ve şiddetli ağrı oluşur ve bu ağrı geçmez. Şayet yeterli sürede de tedavi edilmezse apseleşme oluşur. Bazı kişilerde tükürük bezlerinde de ana kanallarında da anormallik olabilir doğuştan. Bu kanallardaki darlıklar Tükürük akımını e, etkiler ve iltihap ve tıkanıklık şikayetleri oluşması çok sık e, meydana gelir. En sık görülen e, tükürük bezi iltihabı parotis bezini etkileyen kaba kulaktır. Bu da e, hepimiz biliyoruz ki en sık çocuklarda görülmesine rağmen yetişkinlerde de e, görülebiliyor. Eğer bir yetişkinde yani parotis bezi bölgesinde bir şişkinlik oluşursa bunun tıkanıklıktan veya tümörden olma şansı e, daha fazladır. Kanal darlığı ve tükürük akımı azalmasından kaynaklanan iltihaptan daha önce de bahsetmiştim. Lenf bezlerinde de iltihaptan dolayı tükürük bezlerinde de ikinci iltihap olabiliyor. Bu lenf bezleri de boğazın üst kısmında boğaz ağrısından sonra görülen hassas lenf bezleridir. Bu lenf bezlerin bir kısmı gerçekten ee, parotis bezinin üzerine, içerisine ve altına veya e, diğer e, bezlerin e, yanında bulunmaktadır. Lenf bezleri de iltihaplandığında zaman zaman kızarıklık ve ağrı ve şişkinlik oluşur. Lenf bezleri tümör ve ödem dolayısıyla da büyümektedir aynı zamanda. Tükürük bezlerinin e, birincil tümörü dediğimiz e, başlangıçta çoğunlukla ağrısız şişme ile kendini göstermektedirler. Tümörler nadiren e, birden fazla bezde bulunur ve kulağının önünde, ağzın içinde, damakta, ağız tabanında, yanaklarda ve dudakların üzerinde bulunmaktadır. Bu şişkinlikler kulak, burun, boğaz ve baş boyun cerrahları tarafından değerlendirilmektedir. E, teşhis edilirler ve tedavisi de yapılmaktadır. Tükürük bezleri hastalıklarının teşhisi e, dikkatli bir hikaye, fiziki muayene ve laboratuvar testiyle konulur.